Herkese merhaba. Bugün Afyon Bolvadin Yeşil Çiftliği'ndeyiz. İşletme sahibi Fırat Hocam'la beraberiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Ee, bugün hoş bulduk. Bugün işletmemizde kuru dönemde kullanmış olduğumuz son altmış yemimiz hakkında konuşacağız. Öncelikle sizi tanıyalım. Arkasında işletmemiz hakkında bilgiler alalım.
Herkese merhabalar dilemek istiyorum. İsmim Fırat Anasız. Bizim yolumuz hayvancılıkta kesişti. on yılın üzerinde burada hayvancılık yapıyoruz. Memnunuz. Şu an burada yirmi altı kadar sağılır ineğimiz var. Bu altı düvelerimiz, buzağlarımız, toplam elli tane hayvanımız mevcut.
Hocam uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Uzun yıllardır Proyem'le beraberiz.
Evet, evet, evet.
O süreçten biraz bahsedebilir misiniz?
Hemen hemen çiftliği açtığımızdan beri, buraya ilk gebe düveleri Burdur'dan getirdiğimizden beri on bir hayvanla başlamıştık burada. Proyem'le başladık o dönem. Düve yemiyle başlamıştık. Daha sonra işte hayvanların verimine göre enerjiyle devam ettik. Sonra kanıt yemini kullandık.
Hı hı.
Laktasyonlar değiştikçe.
Evet. Hayvanlarımızın kızgınlığı, döl tutma oranları bunlar nasıl hocam?
Şöyle söyleyeyim, biz çiftliği açtığımızdan beri hayvanların kendi metabolik sorunları, hani genetik olarak problem olan hayvanlar hariç hiç kızgınlık iğnesidir, programdır, süngerlemedir, hiçbir şey kullanmıyoruz.
Hı hı. Hiç yapmadık. Doğal, her şey doğal yöntemiyle oldu.
Doğal yöntem, aynen.
Yılda bir buzağı alabildik hayvanlarımızda.
Evet, evet, evet.
Yani Türkiye ortalamasına baktığımızda iyi bir süt ortalamamız varken aldık.
Tabii, tabii. Aynen.
Hocam çilekli süt yemi kullandık. Hayvanımızı gebe bıraktık.
Evet.
Malumunuz kuru dönem diye bir dönemimiz var.
Evet.
Oraya geldik. O kuru dönemde neler yapıyoruz? Hangi ürünü kullanıyoruz?
Şimdi kuru döneme geldiğimizde daha önce İsmet Hocam da buraya gelmişti. Onun da bizi teşvikleri oldu. Son altmış yemi kullanmaya başladık.
Evet.
Özel anyonik bir yem.
Evet.
Son altmışla hem hayvanları sütten çıkarmamız kolay oluyor.
Hı hı.
Çünkü burada simental ağırlıkta olsa da sütten çıkarmak zor oluyor hayvanları.
Evet. Hı hı.
Çünkü otuz otuz beş lira, kırk lira veren hayvanlar var. Bunları hem sütten çıkarmamız kolay oluyor hem de doğurduklarında işte sonuna atmama, yani hiçbir problem hemen hemen yaşamıyoruz.
Onlar çok önemli, evet.
Yani binde birdir.
Ve yani doğum yaptığı dönemden tekrar sağmal döneme geçişi çok kolay oluyor değil mi?
Çok güzel, çok çok hazır bir şekilde geliyor.
Bizim ülkemizde yaşanan en büyük problemlerden bir tanesi bu, biliyorsunuz malum.
Evet.
İşte hayvan doğum yaptıktan sonra negatif enerji dengesine giriyor, ketosiz oluyor, son atamama problemleriyle karşılaşıyoruz.
Evet. Evet, evet.
Ama biz son altmışta bunları çözüyoruz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii, tabii.
Çok çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Umarım daha da büyürüz, uzun yıllar çalışırız.
Ayağınıza sağlık. Hep beraber.
Bereketli olsun inşallah.
İnşallah.
Çok sağ olun.